Açalım bir tane daha.
Her gün kırk dört binden fazla ihtiyaç sahibine ulaştırdığımız sıcak yemeklerle ülkemizin dört bir yanındaki kırk altı sabit ve yüz elli yedi mobil aşevimizde bu büyük sorumluluğu omuzlamaya devam ediyoruz. Aşevlerimizde pişen yemeklerin önemli bir kısmı Kurban Bayramı'nda bağışçılarımızın Türk Kızılay'a verdikleri vekaletle kesilen kurbanlıklardan elde edilen etlerle hazırlanmaktadır. Bir süre önce Sayın Genel Başkanımız tarafından açıklanan kurban bereketini yıl boyu yaşatıyorsan hilal olsun Türkiye kampanyamız kapsamında bu etler hijyenik ortamlarda işlenerek uzun ömürlü ve yüksek proteinli konserve kavurma ürünlerine dönüştürülüyor. Bu kapsamda iki bin yirmi beş yılı vekaletle kurban kesim kampanyamız doğrultusunda hazırlanacak olan sekiz yüz gramlık et konserveleri yıl boyunca ihtiyaç sahipleriyle paylaşılacak ve buluşturulacaktır. dört bin iki yüz gramlık konserveler ise aşevlerinde pişen yemeklerde konulmak üzere ülkemiz genelindeki kırk altı adet Türk Kızılay Aşevi mutfağıyla buluşturulmaktadır. Bu rakamlar yalnızca gıda üretimini değil, aynı zamanda yıl boyunca kesintisiz devam eden sosyal yardım zincir, zincirimizin koordinasyonunu ve etkinliğini de yansıtmaktadır. Kızılay'ın kurban modeliyle bağışçılarımızın emanetleri sadece bayram günlerinde değil, üç yüz altmış beş gün boyunca sofralara ulaşacak, insanlığın yükünü hafifletecektir. Bu vesileyle bir kere daha hatırlatmak isterim ki, Türk Kızılay'ın iki bin yirmi beş yılı için yurt içi vekalet bedeli on üç bin iki yüz elli T L'dir. Yurt dışı vekaleti ise beş bin iki yüz elli T L olarak belirtilmiştir. Gazze ve Filistin'deki savaş mağdurlarına yönelik kurban vekalet bedeli de yine on üç bin iki yüz elli T L'dir.
Her bir bağış bir çocuğun, bir yaşlının, bir ihtiyaç sahibinin duasına vesile olmakta, bir yemeğin ötesinde bir yaşam desteğine dönüşmektedir. Türk Kızılay olarak kurban ibadetini güvenilir, şeffaf, denetlenebilir ve sürdürülebilir bir sistemle hayata geçiriyoruz. Her adımı kayıt altına alınan bu süreç, bağışçılarımızın gönül rahatlığıyla kurban vekaletini bizlere emanet etmesini sağlamaktadır. Kurban kampanyamızın bir diğer güçlü yönü de savaş, afet ve yoksulluk mağduru coğrafyalara ulaşan yardımlardır. Bu yıl özellikle Gazze ve Filistin'de yaşanan derin insani krizlere destek olmak amacıyla kurban organizasyonumuzun önemli bir bölümünü bu bölgelere de yönlendirmiş bulunuyoruz. Ayrıca Türk Kızılay, Balkanlarda Bosna Hersek, Bulgaristan, Kuzey Makedonya, Kosova, Asya'da Afganistan, Bangladeş, Kırgızistan, Moğolistan, Orta Doğu'da Irak, Suriye ve Yemen, Afrika'da ise Burkina Faso, Çad, Etiyopya, Gine, Kamerun, Kenya, Nijer, Somali, Sudan, Tanzanya ve Uganda olmak üzere yirmi iki ülkede vekaletle alınan kurbanların kesimlerini de burada yapmaktayız. İslami usullere uygun olarak veteriner hekim kontrolünde vekalet sahiplerinin isimleri tek tek okunarak mevcut ülke şart ve standartları çerçevesinde kesilen kurbanlar aynı gün bölgedeki ihtiyaç sahiplerine de taze et olarak dağıtılmaktadır. Değerli basın mensupları, Ulucanlar, Doktor Cevat Naki Akkerman Aşevi başta olmak üzere ülkemizin dört bir yanındaki tüm üretim ve dağıtım merkezlerimizle bu yılda yine milyonların duasına vesile olmaya hazırlanıyoruz. Ben şimdiden özveriyle çalışan aşevi personelimize, gönüllülerimize, tüm bağışçılarımıza ve sahada emek veren herkese en kalbi teşekkürlerimi sunuyor. Katılımınızdan ötürü de siz değerli basın mensuplarına ve katılımcılara çok teşekkür ediyoruz.